Sağlık Bakanlığı'nca açıklanan haftalık korona tablosuna göre 27 Haziran 3 Temmuz arasında vaka sayısı 57.113 olarak açıklandı. Açıklanan verilere göre 25 kişi de hayatını kaybetti. 30.478 kişinin karantina ve tedavisi sona ererken açıklanan rakamlara göre Türkiye'de bugüne kadar toplam 15.180.444 vakaya ulaşıldı. Toplam 99.057 kişi de koronavirüsten dolayı hayatını kaybetti. Korona salgınının dünyada etkisini yitirmesi sonrasında tüm dünyada ve ülkemizde de kısıtlamalar kaldırılmıştı. Ancak vakaların son zamanlarda giderek artması endişe yarattı. Geçtiğimiz hafta 26.000 olarak açıklanan vakaların bir hafta içerisinde %100'den fazla artması akıllara önlemler yeniden gelecek mi sorusunu da getirdi. Sağlık Bakanlığı'nın bu yönde bir kararı olmasa da vakaların artması dikkatle inceleniyor.